Arkadaşlar merhabalar. Hepinize günaydın. Sabah sabah biz yine yollara düştük. İşimize gücümüze bakıyoruz. Bazı insanlar böyle işten güçten şikayet ederler ama çalışmak iyidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben çalışmaktan gocunmam. Hatta çalışmayı seviyorum. Hani çok bunaltıcı böyle bir psikolojinizi bozan veya sizi fiziksel olarak çok zorlayan bir işiniz olmadığı sürece, sizi yıpratmadığı sürece çalışmak her zaman iyidir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'daki ekonomik durumdan biraz bahsedelim arkadaşlar. Şu anda pandemi sonrası Almanya'da ekonomik durum nasıl? Öncelikle size hemen şunu söyleyeyim. Almanya'da bu yıl %8 civarında bir enflasyon var. Ve bu son 40 yılın en yüksek enflasyon yüzdesiymiş. Şimdi diyeceksiniz Türkiye'de %60, %70, belki %100 enflasyon yaşanıyor. Sizdeki de enflasyonsa bizdeki ne o zaman diyeceksiniz. O konuda bir şey diyemiyorum size. Haklısınız yani. Ben de şu anda otobandayım. Biraz süratli geçiyorlar. Mesela ürünlere baktığınız zaman burada ben bununla ilgili bir video da çekeceğim sizlere marketteki ürünlerle ilgili. Ama diğer ürünler mesela benzin olsun. Şu anda litresi 2 euro civarına geldi. Yani bundan bir yarım sene önce falan 1 euro 50 sentlerdeydi. Yani düşün %30 bir yükselme var. Özellikle enerji ürünlerinde mesela elektrik çok yükseldi. Bu son Rusya-Ukrayna savaşından sonra gaz fiyatları aşırı yükseldi. Zaten Almanya'da şu anda bir enerjiye karşı dışa bağımlılığı azaltma politikası izlenmeye çalışılıyor. Bu Ukrayna-Rusya savaşı da biraz daha doğrusu Ukrayna-Rusya savaşından çok Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi mi desek daha doğru olur. O da ayrı bir mevzu. Konuyu karıştırmayalım. Almanya biraz böyle, daha doğrusu diğer Avrupa ülkeleri de biraz böyle dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıyorlar. Onun haricinde askeri harcamalara biraz bütçe ayırdılar. Almanya 100 milyar euroluk bir bütçe ayırdı. Biraz artık böyle eski sisteme geçmeye çalışıyor devletler. Çünkü uluslararası örgütlerin hiçbir şeyi kalmadı yani görüldüğü üzere. Mesela pandemide yine bunu test ettik. Avrupa Birliği hiçbir işe yaramadı. Hatta Avrupa ülkeleri kendi aralarında maske savaşlarına düştü arkadaşlar. O yüzden bu Avrupa Birliği'dir, Avrupa veya diğer uluslararası örgütlerdir. Herhangi bir kriz anında yani hepsi sınıfta kalıyor, onu söyleyelim. Ondan sonra bu Rusya-Ukrayna savaşı. Yine şimdi herkes böyle askeri harcamalara yönelmeye başladı. Herkes böyle kendi gemisini kurtarmaya çalışıyor bir şekilde.
Çünkü herhangi bir zor durumda, bir savaş patlak verdiğinde, bir kriz olduğunda her ülke kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Neyse, biz ekonomiye dönelim. Ekonomik durum tabii ki bu enflasyona karşılık olarak ücretlerde bu şekilde bir artış yaşanmadı doğal olarak. Ama şunu da söyleyebilirim. Hani devlet biraz dar gelirli vatandaşlara ilk başta belirli yardımlar yapmaya çalışıyorlar. Şu an mesela sosyal yardım alan insanlara ekstra ödemeler gerçekleştirmeye çalışacaklar. Ondan sonra bu tren, tramvay biletlerini, bilet fiyatlarını 3 ay boyunca yazın 9 euroya düşürdüler aylık. Yani bu çok büyük bir gelişme. Yani 9 euro veriyorsunuz ve tüm Almanya çapında istediğiniz trene, tramvaya, bu hızlı trenler hariç otobüse binebiliyorsunuz. Yani bu gerçekten harika. Hatta bu yaz trenlerde aşırı bir doluluk, yaz tatilinde özellikle aşırı bir doluluk olması bekleniyor. Tabii ki gönül ister ki bu tarz hareketler sürekli olsun. Böyle geçici olmasın. Ama bir yandan da Almanya'nın bu özel araçlardan veya diğer şeylerden çok fazla karı var. Düşünün mesela bir araba sahibisiniz. Şimdi ben mesela bu arabadan devletin benden ne kadar vergi karı var, geliri var daha doğrusu, onu söyleyeyim size. Mesela arabanın satışından ayrı vergi alıyor. Arabaya benzin koyuyorsunuz, oradan ayrı vergi alıyor. Arabanın sigortasından ayrı vergi alıyor. TÜV'e gidiyorsunuz, oradan ayrı vergi alıyor. Tamire gidiyorsunuz, oradan ayrı. Yani o kadar çok gelir kalemi var ki tek bir araçtan. Bundan kesinlikle vazgeçemezler. Çünkü toplu taşıma ucuz olursa insanlar oraya yönelir ve özel araçlara ihtiyaç azalır. Haliyle de devletin geliri azalır buradan. Ondan hariç tabii ki burada ikinci el araba fiyatları da yükseldi. Sıfır araba fiyatları da yükseldi. Ben mesela bu arabayı geçen sene aldığımdaki fiyata göre şimdiki fiyatı %30 falan daha fazla. Yani şu an olsa bana pahalı gelir, almazdım. Niye yalan söyleyeyim? Bütün kalemlerde yani yükseliş var. Sadece saydığım kalemlerde değil. Ama bir yandan da hani farklı farklı yardım mekanizmalarıyla bunu dengelemeye çalışıyor devlet. Şimdi özellikle çocuklu ailelere çocuk başına ekstra ödeme yapmayı düşünüyorlar.
Duyduğum kadarıyla. Onun haricinde mesela geliri 4000 Euro'nun altında olan kişilere ya da karı koca 8000 Euro'nun altında olan kişilere yine bir ödeme yapılması söz konusu gündemde. Bunun gibi yani ufak çapta da olsa belki yani o enflasyonu tamamen kapatmaz. Tabii ki o şey olarak, gelişmişlik olarak, refah düzeyi olarak tabii ki toptan bir fakirleşme söz konusu. Bu yadsınamaz bir gerçek. Ama bir şekilde de elini taşın altına koymaya çalışıyor yani hükümet. Bu arada hükümet de yeni geldi. Yani onlar için de talihsiz bir zamanlama oldu. Çünkü pandeminin ortasında ve bir şekilde bu Rusya-Ukrayna savaşı da hele patlak verdi. Birçok göçmen Ukraynalı buraya geldi son zamanlarda. Ben buralarda sürekli Ukrayna plakalı araçlar görüyorum. Adamlar arabaya atlayıp geldiler. Onlara da ayrı bir videoda değinebilirim. Çünkü onlara da bayağı bir yardım yapılıyor burada. Onun haricinde insanlar yine de mesela ben şimdi Türkiye'yi bildiğim için buradaki ekonomik durum yani yine de Türkiye'den şu hali bile çok çok iyidir yani onu söyleyeyim. Ama işte Almanya alışık olmadığı için enflasyona. Düşünün Almanya en son 70'lerde herhalde bu şekilde enflasyon olmuş. Yani bir anda böyle insanlar hani bir şok yaşadılar ekonomik anlamda. Ben bu enflasyonun ama hemen geçeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu pandemi sürecinde devletler o kadar çok para bastılar ki bu para basmanın faturası da yavaş yavaş çıkıyor ortaya. Sadece Almanya değil, Amerika olsun başta, diğer Avrupa ülkeleri. Bir ara ben bankaya gidip para çektiğim zaman sürekli yeni kağıt para geliyordu. Yani bunu siz de fark edebiliyorsunuz. Türkiye'de de öyledir tahminim. Sürekli yeni para geliyordur böyle gıcır gıcır. Bu aslında iyi bir durum değil arkadaşlar. Bir şey çok olduğu zaman ekonominin temel kurallarından biri değeri haliyle azalıyor. O yüzden nerede çokluk orada yokluk diyelim. Bu videoyu burada kapatalım. Hedefimize ulaştık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.